Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda deney yapacağız. Haydi başlayalım. Evet, şimdiki deneyimizde e, gıda boyası, süt ve sabun var. Sıvı sabun var.
Evet, bakalım şimdi nasıl bir deney yapacağız. Önce gıda boyalarını süte damlatacağız.
Tamam, nasıl?
Şimdi ben onu yapayım.
Tamam.
This is red, the color red, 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 red. This is red, the color red, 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 red. Do you know?
Mavi de varmış.
Şimdi al Elif Sare, sen de al bir tane.
Önce hangisini yapsam acaba?
Şimdi evet. Şimdi ilk ben denemek istiyorum.
Tamam.
Sabuna batırdık kulak çöpünü. Ve şöyle.
Annem bu moru, moru yapıyor.
Wow!
Wow.
Çok güzel.
Kahverengiye benziyor.
<laughs> Evet, hadi Elif Sare, sen de kırmızıya yap. Önce buraya batırıyoruz.
Ha, doğru.
Evet.
Böyle dökülmesin.
Kırmızının tam ortasına.
Aa, böyle böyle dur.
Çok güzel.
Aa, kocaman oldu.
Ben hemen yeşile yapıyorum.
<gasps> Gördüğünüz gibi baloncuk oluştu hemen.
Çok güzel.
Ben de yapayım. Deniz gibi.
Şimdi maviye batır. Çok güzel. <laughs>
Böyle yapacağım arkadaşlar. Böyle dursun, böyle şey kalsın böyle.
Tamam.
Kocaman oldu, her yeri mavi kapladı.
Sen onu tamam Elif Sare. Bir tane yeşil şuraya bir daha yapacağım. Hı. Hazır mıyız?
Evet. Gökkuşağı böyle.
Çok güzel. Evet. Aynı anda yapalım. Evet.
Bunda da yeşil gibi bir şekil oldu işte.
Şimdi. Şimdi yap. Evet. Çok güzel.
Bakın bakın arkadaşlar.
Çok güzel.
Değişik bir şekil. Böyle yapınca daha çok oluyor. Gördüğünüz gibi böyle mor da çıktı galiba. Ne güzel bir şekil oldu.
Evet. Bu deney burada biter Elif Sare. <laughs> Başka da yer kalmadı yapacak. Bu nasıl bir şey oldu? Ahu Sena. Gel bak ne oldu, gel.
Elif Sare, bu deneyi başardık mı? <laughs>
Allah.
Ne oldu?
Mor.
Mor mu? <laughs>
Kırmızı.
Kırmızı.
Hı.
Oldu mu?
Halı.
Evet. Biraz daha buraya dökeyim.
Ay mor.
Oldu mu?
Evet.
Bir de buradan dökeyim. Bir de buna batır. Bir daha. Ne oldu?
Sen de bak.
Mavi.
Mavi oldu.
Bugün deney yapacağız. Malzemeleri tanıtmak istiyorum. Ee, bir tane bardağımız var. Ve yumurtamız. Ve üzümlü sirkemiz.
Önce ne yapacağız?
Şimdi yumurtamızı bunun bardağın içine koyacağız.
Çok dikkatli bir şekilde koyuyoruz.
Evet. Şimdi sirkemizin kapağını açıyoruz.
Şimdi
Açtım arkadaşlar. Çok döktük. Şimdi arkadaşlar bir gün bekleyeceğiz.
dün sirkenin içine yumurta koymuştuk ve yirmi dört saat beklettik. Baksana Elif Sare, ne olmuş üstü böyle?
Böyle sirke böyle havaya çıkmış, böyle kahve gibi köpüklü.
Kahverengi <laughs> köpük, kahve gibi köpüklü olmuş. Şöyle dokunuyorum biraz.
Köpüklü kahve. Köpüklü kahve.
Hatta bir alayım diyorum şöyle. Aa, baksana.
Yumuşamış mı?
Biraz yumuşamış ama bence
Bakayım. Yok, yumuşamamış.
ee, bir daha bırakıyorum. Çatlamadan. Evet.
Kokusunu hiç sevmedim.
Ee, iki gün daha bekleyelim Elif Sare. Genelde üç gün bekliyorlar çünkü.
Tamam.
Biz iki gün daha bekleyelim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Evet arkadaşlar, yumurtayı sirkede üç gün beklettik.
Üç gün beklettik. Bakalım ne oldu?
Ay bu ne biçim kokuyor.
<laughs> Sirke bekleyince biraz kötü koku oluştu. Elif Sare, çok merak ediyorum. Şöyle dokunmak istiyorum. Aa, bir dokunsana.
Gerçekten ya. Nasıl ya?
Çok yumuşak olmuş değil mi?
Aa.
Dur bakalım.
Allah, koy buraya.
Alamıyorum şu anda.
<laughs> Alamıyoruz.
Biraz şöyle suda yıkayayım. Aa, bunun yumurta olduğuna inanabiliyor musun ya? Çok yumuşak olmuş. Topa dönüştü resmen. Bakın. Evet, bu üç gün önce bir yumurtaydı arkadaşlar.
Evet.
Şimdi plastik bir toptan farkı yok.
Bu güzelmiş.
Ahu Sena. Bak yumurta ne olmuş bak. Bir dokunsana. Bir dokun. <laughs> Dokunmadı. Ay gibi oldu.
Evet. Bir de gökyüzünde olsa tam olacak.
Elif Sare baksana, plastik top gibi oldu.
Evet. Çok güzel oldu.
Yani şimdi bu kırılmaz mı? Bir kırmaya çalışalım mı?
Tamam.
Hadi. Böyle bir biraz daha yüksekten at. Bakalım kırılacak mı?
Şu kadar.
Tamam at.
<gasps> Kaçtım ben.
Aslında iç yapısı hiç değişmemiş ama şuraya bir bakar mısın Elif Sare? Kabuğuna bak.
Hangi renk istiyorsun?
Evet, ne oldu ya?
Kabuğu patlamış bir top gibi. Bu deneyimizi de başardık.
Hiç sevmem. Evet.
Evet Elif Sare, şimdiki deneyimiz aslında senin çok sevdiğin bir deney.
Evet, köpük yapmak.
Köpük çıkacak evet sonunda.
Evet. Evet.
Şimdi bardağımıza sirkeyi dökelim hepsini.
Evet. Önce sirke.
Evet.
Yavaşça arkadaşlar, hiç taşırmayın. Taşırırsam hepsi gider.
Tamam.
Evet.
Şimdi sabundan, sıvı sabun, deterjan da olabilir.
Evet. Evet.
Ben şöyle tutayım, sen birkaç kez
Tamam. Dört kere yapacağım ya.
yap.
Bir.
Sabunla sirke iyice karışacak.
Karbonat da var.
Şimdi geldik heyecanlı yere. Ne yapacağız biliyor musun?
Hı hı. Eh, ne yapacağız?
Karbonatı ekleyeceğiz. Önce kaşığı çıkar. Hepsini aynı anda dök.
Böyle hızlı dökemem ama.
Evet, dök.
Hızlı dökemem.
Tamam, çekil çekil. Bardağı çek. Ne oldu Elif Sare? <laughs>
Çok elimi sürebilir miyim? Sürebilir miyim elimi?
Tamam.
Hepsini süreceğim. Hepsini süreceğim elimi. Akıyor şu.
Evet.
Ya çok güzel ya.
Gördün mü abla ne yaptı? Başardık mı? Evet. Elif Sare, şimdiki deneyimizde bardağın üzerine bir tane kürdan koyduk. Tamam mı?
Tamam.
Bir tane de balonumuz var.
Balon.
Bu balonu şimdi saçına süreceğim.
Ver.
Sonra kürdana yaklaştıracağım. Ben gel süreyim. Dön arka, saçın arkasından.
Ay çok acı.
Bakın nasıl elektrikleniyor. <laughs> Yapışıyor. Bir daha, bir daha. Şimdi bu elektrikle geliyorum. Döndürdük bakın. Düştü. Hareket ettiriyoruz bakın. Evet.
Anne sihir mi yaptın? Ne oldu ya?
<laughs> Saçlar.
Burada daha çok kare.
Patladı. <laughs> Şuradan. Evet, bakın nasıl düştü. Evet, şimdiki deneyimizde Elif Sare. Bu ne?
Eh, balon.
Balon. Bu ne?
Mum.
Mum. Sence bu balonu o muma tutarsam ne olur?
Hmm. Patlar.
Patlar. Deneyelim mi?
Da, tamam ben tutayım.
Tutacak mısın?
Kork.
Korkma. İyi tuttun mu?
Kork, kork.
Tamam. <laughs> Güzel tut.
Tamam.
Hadi ucunu bir değdir bakalım.
Korkuyorum.
Aa, patlamadı.
Aa. Aa.
Bir daha yap bakalım. Patlamadı. Neden?
Bilmem.
Çünkü balonun içinde su var.
Ya.
<laughs> Balonun içinde su var.
Nereye?
E, su koyduğumuz zaman patlamıyormuş. Şimdiki deneyimizde Elif Sare ne yapacağız biliyor musun?
Ver. Ne?
Hareketli resimler yapacağız.
Aa.
Sıra geldi suyu yavaş yavaş dökmeye.
Şimdi arkadaşlar. Kafası şöyle silin.
Kafası oynuyor. <laughs> Aa, kafası koptu.
Ama silinmeye başlıyor.
Kafa şu an gövdeden koptu Elif Sare. Ayrıldı. Ayrıldı. Aa, bacak. Tamam.
Aha.
Yine bir tane kol ayrıldı.
Olsun ama yine de çok var.
Kopup hareket ediyor.
Evet. Arkadaşlar.
Evet, şimdi suya e, karabiber döktükten sonra parmağımızı deterjana batırıp, evet, batıralım.
Hı hı.
Dokundur. Nasıl kaçtılar? Parmağımı batırdım. Tamam. Bak nasıl kaçtılar, gördün mü?
Evet ben de.
Evet Elif Sare, üflemeden bu mumu nasıl söndürebiliriz? Gösterelim arkadaşlara.
Tamam. Şimdi birazcık kenara şöyle alalım.
Bardağı alıyoruz.
Evet. Ve aa.
Çeviriyoruz. Biraz bastıralım, hava almasını önleyelim. Ve bekliyoruz. Elin ısınırsa yukarıdan bastır.
Tamam.
Biraz bastır.
Oluyor arkadaşlar. Oluyor, evet.
Evet. Söndü.
Söndü.
<laughs>